Ben Hande Demirel, KOBİ Destek'e hoş geldiniz. Her pazartesi olduğu gibi bu pazartesi de KOBİ'lerin sorunlarına çözüm aramak üzere KOBİ Destek'te birlikteyiz. Bugün kurumsal yönetim konuşacağız. Hem Twitter'da hem LinkedIn'de yazdım. Varsa soru ve görüşleriniz lütfen iletin. Twitter üzerinden biliyorsunuz et Bloomberg H T adresimiz ama KOBİ Destek hashtagini unutmayın ki oradan takip edebilelim. Türkiye Kurumsal Yönetim Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Göçmen benimle birlikte. Mehmet Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Spor saatini izlediniz mi?
İzledik.
Fatih Altaylı yeni programa başladı ama talihsiz bir gün bence bugün Galatasaray'ın dün akşamki yenilgisi konuşuluyor zannedersem.
Evet, evet.
Siz de hem Galatasaray Lisesisiniz hem de sıkı bir Galatasaraylısınız benim bildiğim kadarıyla.
Evet. Evet, evet.
Hadi oradan başlayalım.
Yani bugün tabii bunları anlatmak <laughs> biraz güç ama e, bu e, duygu ve düşünceleri neredeyse artık ezberlediğimiz şekilde Aralık bin dokuz yüz doksan dokuz yılından beri yaşıyoruz.
Değil mi?
Hani sevgili başkanımız Duygun Yarsuvat'ın da söylediği gibi hani normali oldu.
Hmm.
E, keşke olmasaydı ama e, normali oldu. İyi olan şey bugün sadece maçın konuşuluyor olması güzel. Hani başka içeride saha içinde ya da dışındaki başka bir hadise duyduğum kadarıyla konuşulmuyor.
Evet.
E, maç temiz bir maç. Hani işte onu verdi, bunu vermedi, şu şöyle olsaydı, bu böyle olsaydı yorumları da yok. İyi bir futbol oynandı e, ve sonunda galip gelen Fenerbahçe oldu.
O zaman Fenerbahçe'yi tebrik etmekle.
Hayırlı olsun. E, rekabet tekrar başladı. Yani üç takım birbirine çok yakın puanları, hatta aynı puana geldiler.
Hı hı.
Dolayısıyla ligin bitmesine bu kadar hafta kala bu kadar iyi bir rekabet. E, yıl sonuna kadar demek ki heyecanlı haftalar yaşayacağız.
Peki Galatasaray'a geçmiş olsun diyelim ama umudu kaybetmemek dileğiyle diyelim.
Ya da Fenerbahçe'yi tebrik edelim.
Ben Beşiktaşlıyım gerçi de Fenerbahçe'yi de tebrik ederim elbette ki. Bu akşam, bu arada dün akşam karşıya geçtim, müthiş bir trafik vardı maç öncesinde.
Evet.
Hakikaten sonrasında da çok açıktı trafik, herkes evine gitmiş maçı izliyordu muhtemelen. Ee, ama e, sonuç malum işte e, dediğimiz gibi e, lig devam ediyor.
Evet.
Rekabet dediniz. Rekabette biz de KOBİ'ler için olan tarafını konuşalım bugün.
Evet.
Önemli unsurlardan bir tanesi kurumsallaşma.
Hı hı.
Aslında tüm şirketler için çok önemli. Siz Türkiye Kurumsal e, Yönetim Derneği'nde bununla ilgili çok aktiviteler yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
Büyük ölçekli şirketler için de ama e, ağaç yaşken eğilir. O yüzden <laughs> KOBİ'lerimizin bunu önce öğrenmesinde fayda var.
Hı hı. Evet.
Nedir onunla başlayalım? Çünkü herkes için anlaması kolay bir şey değil. Bazen, bazen değil, sıklıkla sözde kalıyor sanki.
Yani kurumsal yönetim çok e, e, geniş anlatımıyla, e, yönetimle, kurumların yönetimiyle hissedarlar ve diğer paydaşların arasındaki ilişkileri belirleyen ilkeler bütünü.
Yani dolayısıyla bir şirkette bir hissedar olacak. E, tabii ki onun kendisine katma değer yaratma amacı olacak. E, bu hissedarın işlerini yöneten bir yönetim olacak ama yönetimin sorumluluğu sadece hissedara karşı değil, tüm paydaşlara karşı sorumluluğu var. E, adil olmak zorunda çünkü şirketin içeride çalışanları var, e, müşterileri var, bayileri var, çevresi var, bununla iş yapan ve etkilenen kesimler var, kamu var. E, dolayısıyla yönetim tüm bu paydaşlara karşı adil ve sorumlu davranacak ve e, hesap verir e, konumda olacak.
Bu bağlamda baktığınızda, e, özür diliyorum lafınızı kestim.
Kabaca, estağfurullah.
Bu bağlamda bu tanımla baktığınızda KOBİ'ler bu işin neresindeler Türkiye'de?
Şimdi KOBİ'ler aslında bir taraftan e, ülkenin en dinamik, en rekabetçi, en girişimci grubu. Pazara yakın olduğu için bundan avantaj sağlayan e, grubu ve işletme sayısı açısından e, açık ara doksan sekizler, yüzde doksan sekizler, doksan dokuzlar. Yaratılan istihdamda Türkiye'de toplam yaratılan istihdamın yarısından fazlasını karşılayan bir grup ve dinamik bir yapı. Ve tabii KOBİ'lerin şöyle bir özelliği de var. KOBİ'de genellikle girişimci, yöneten ve mülkün sahibi aynı kişi.
Evet.
E şimdi bu açılardan bakınca biraz önce bahsettiğim kurumsal yönetim ilkelerine tanım gereği biraz zıt. Çünkü e, girişimci bir defa bir güçler ayrılığı yok. Karar veren de, sonuçlarını da izleyen de hepsi aynı insan.
Evet.
Halbuki kurumsal yönetimde bir güçler ayrılığı prensibi var. Hani bugün demokraside falan çok konuştuğumuz güçler ayrılığı prensibi burada da var. Çünkü bütün paydaşlara karşı adil ve sorumlu olacaksanız ve hesap verir olacaksanız güçleri birbirinden ayırmanız lazım. Yani şirket içindeki denetim kurulu, şirket içindeki yönetim, bunların müşterilerle ilişkileri, pay sahipleriyle ilişkileri bu bütün içerisinde ele alınmalı. İki, tabii kişi ön planda olunca verilen kararlar da o kişinin iradesine bağlı karar oluyor e, bu KOBİ'lerde ve aile şirketlerinde. Halbuki kurumsal yönetimde kurumsal kararlar ön plana çıkıyor. Yani yazılı, çizili, herkesin öngörebileceği, bir önceki verilen kararlarla benzeşen yeni kararlar e, gündemde oluyor. Dolayısıyla bu da çok önemli. Halbuki e, aile şirketlerine baktığınız zaman e, sorumluluk sadece aileye karşı bir sorumluluk. Kurumsal yönetimde demin de söylediğim gibi e, bir paydaş sorumluluğu var. Yani tüm bu açılardan bakıldığı zaman aslında e, aile şirketleri ya da KOBİ'ler, e, istihdamın bu kadarını sağlayan KOBİ'ler nihayetinde e, işin sahibinin, girişimcinin yetkinliği ve yeteneği oranında e, başarılı olmaya mahkum.
Ama e, bunun olumsuz sonuçlarından bir tek o girişimci mi e, nasibini alıyor? E, orada sınırlı olsa neyse ama e, tüm ekonomik aktörler nasibini alıyor. Orada çalışanlar işsiz kalıyor yanlış kararlardan ötürü. E, o şirketle iş yapanlar işleri bozuluyor.
Evet.
E, e, devlet alması gereken vergiyi almıyor vesaire vesaire. Dolayısıyla işin sürdürülebilirliği ve devamlılığı çok önemli ama maalesef bu şirketlerin ortalama ömrü de otuz civarında.
O kadar bile değil. Avrupa Birliği'nin son yaptığı raporda KOBİ'lerin ömrünün beş yıl ortalama olduğunu söylüyorlar.
Evet. Yani e, o tabii, evet, evet.
Yani düşünün, o kadar aşağılara inmiş durumda yüzdesel olarak. Peki Mehmet Bey, nereden başlamak lazım? Yani biz bunu kabul ettik. Evet, bu zincirleme etkisi var dedik. Hem başta kendi şirketimize, sonra da ekonominin diğer kesimine olumsuz yansıyor. Biz bu işi kurumsal yapalım dedik. Nereden başlayacağız?
Hı hı. Şimdi e, bir defa önce yapılmaması gerekenleri söyleyeyim.
Tamam.
Yani e, bir işi sürdürülebilirlikse ana amaç, bir defa şirket içindeki girişimci ruh, yapılacak ne varsa bundan olumsuz etkilenmemesi lazım. Eğer şirket esnek, etkin ve verimli bir şirketse yapılan işten bu esneklik, verimlilik ve etkinlik etkilenmemesi lazım. Eğer bir farkındalık, bir fark yaratan bir ürün ve hizmet veriliyorsa bu farklılığı, farklılık devam etmesini sağlamak lazım. Dolayısıyla ilk önce yapılacak olan iş, şirketlerin büyümesine paralel yönetimle hissedar yapısı arasındaki tanımları ortaya koymak gerekir. Yani öncelikle eğer tamamen bir aile şirketi ise ve aile tarafından yönetiliyorsa bir ana, aile anayasasının olması, bu aile anayasasıyla aile, kurum ve yönetim arasındaki ilişkilerin tanımlanması. Bunlar aynı insan da olabilir.
Hı hı.
Ama e, değişik özel, değişik konumlarda e, değişik beklentiler olduğuna göre bunların birbirinden ayrıştırılması. E, Bir sonraki kuşağın ne şekilde yönetimi ele alacağı ve hangi aşamalardan geçeceği e, e, tanımlanması gerekir. Yani dolayısıyla aile ile kurum arasındaki ilişkilerin tanımlanmasıyla başlanabilir.
Hı hı. E, Türkiye Kurumsal Yönetim Derneği'nin özellikle KOBİ'ler için e, verdiği hizmetler var mı bu anlamda? Sizin kapınızı çalabilir mi KOBİ'ler bu süreç içerisinde?
Ee, biz biz aslında Anadolu'nun değişik kentlerinde e, programlar düzenliyoruz.
Hı hı.
E, şu on on bir yıllık geçmişimizde kırka yakın vilayette toplantılar yaptık. Yani her sene son yıllarda artan şekilde dört beş vilayette toplantılar yapıyoruz. Bunlara katılmalarını önerebilirim.
Hı hı.
Bizim değişik konularda eğitimlerimiz var.
Yani risk yönetimi konusunda şirketlere eğitim veren yapılarımız var. Aile şirketlerinin yönetilmesine yönelik eğitim programlarımız var. Yönetim kurulu üyeliği eğitim programlarımız var ve bir dizi ailelerin varlık yönetimine yönelik programlarımız var. Dolayısıyla bizim bir defa en azından elektronik ortamda sayfamızı ziyaret edip
Hı hı.
buradan bilgiler alıp ve çok düşük şeylerle üye olmaları, hatta üye olmasalar bile bizlerle temasa geçmeleri ve bizim programlarımızı takip etmelerini öneririm. Çünkü bu ülkenin ekonomik sürdürülebilirliği ve sürdürülebilir büyüme için çok önemli.
Evet. on bir yıldan beri bir dolu yol yaptık diyorsunuz.
Evet, evet.
Tüm Anadolu'yu dolaştınız. Ee, ölçüp tartabildiniz mi? Ne kadarlık bir e, gerçek anlamda yol alındı? KOBİ'ler ne kadar e, kendilerini ileri, ileriye taşı, taşıyabildiler kurumsal yönetim anlamında?
E, maalesef, maalesef farkındalık var ama e, çok fazla uygulamada bir gelişime rastlayamıyoruz.
Gelişim var mı yani? Hı hı.
Ya da e, en büyük engel şu, aslında geçen sene bu konuyla ilgili bir algı araştırması yaptık.
Nedir en büyük engel? Onu tespit edebildiniz mi?
Bunu sadece KOBİ'lere yönelik değil, aşağı yukarı e, kurumsal yönetimin neresindeyiz'i bir görmek için yaptık.
Hı hı. Evet.
En büyük hadise farkındalıkla eyleme geçme, bunları uygulama arasındaki mesafeden kaynaklanıyor. Bir defa bu fayda neyse bu faydaya inanılıyor mu gerçekten?
Hı hı.
Bir rekabet avantajı ya da dezavantajı yaratıyor mu? Yani bir güven var mı? Tüm bu sorulara evet cevabı vermeden bunu uygulamaya geçmek çok zor. Önemli sayıda insan, şirket sahibi şeffaflaşmayı, eldeki verilerin başkalarıyla paylaşılmasının bir rekabet dezavantajı yaratacağını düşündüğü için ya da bu düşünceyle şeffaflaşmaya karşı. E, yönetimi başkalarıyla paylaşmak çok kolay bir iş değil. Bunu kendi aile içinde de görüyoruz ve e, toplumun her kesiminde de görüyoruz. Dolayısıyla paylaşmak demek, sorumlu davranmak, hesap vermek, e, bu genellikle çok çabuk ve rahat kabullenilebilen bir durum değil. E, dolayısıyla genellikle biz e, girişimcinin kendisi tarafından başlatılan ve maalesef kendisiyle de mezara giden bir süreci tanımlıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, ve bu sadece Türkiye'de de böyle değil. Hani çok da fazla bunu kendi kültürümüze ya da işte e, buranın yapısı böyle gibi bahaneler bulmamıza da gerek yok. Bu bütün dünyada tartışılan bir konu. Bütün dünyada tartışıldığı için bu sene G yirmi Türkiye'nin başkanlığını üstleneceği, G yirminin de Sayın Ali Babacan'ın e, Başbakan Yardımcımızın da girişimiyle G yirminin gündeminde de var.
Evet.
Çünkü bu istihdama kalıcı çözüm bulan önemli adımlardan bir tanesi.
E, dolayısıyla sadece istihdam yönüyle değil, diğer yönleriyle de bu sene G yirmi gündeminde enine boyuna tartışılacak bir konu. Çünkü dünyada da benzer sorunlar Türkiye'de olduğu gibi tüm aile şirketlerinde yaşanıyor. Sadece Türkiye'ye özgü değil.
Şimdi eksikleri görüyoruz. Bir kabullenme, daha doğrusu kültürel bir belki de sıkıntı ve eksik var ama belki de bu noktada başaranlar nasıl başardılara bakmak lazım. Çünkü somut örneklerini gördüğümüz zaman aslında daha iyi oluyor.
Evet.
Bunlar için hepsi bu söylediğiniz sorulara evet verip, evet yanıtını verip mi başlamışlar ve başarmışlar? Yoksa acaba süreç onları buraya mı getirmiş? Çünkü sonuç itibariyle büyümeyi başaranlar, sürdürülebilirliği öyle ya da böyle yakalayanlar bir noktadan sonra bunu yapmak zorunda da kalıyorlar.
Evet. Hı hı.
Bizdeki daha çok hangi tarafa kayıyor? <laughs> Mecburiyetten mi, gerçekten bilinçli bir kabulden mi?
Ee, aslında e, önemli bir kısmı bilinçli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü e, büyüme derken e, büyümede bir idari yönetimsel sorunlar genel anlamda e, aşılması gerekir. Ama diğer taraftan da e, insan kaynağı sorununun aşılması gerekir ve mali kaynak sorununun aşılması gerekir. Aslında kurumsal yönetim e, bu üç alanda da e, çok fazla e, destek veren, yani bugün bakıldığı zaman KOBİ'lerin yaşadıkları en temel sorun, e, genellikle bunlar e, öz sermaye yapıları çok güçlü olmayan şirketler olduğu için ya da sınırlı sermayenin hem yatırımlara hem de işletme sermayesine harcanması gereken yapılar olduğu için e, pazardaki en ufak bir dalgalanma ya da rekabet yapısındaki en ufak bir bozulma ya da bugünlerde yaşadığımız gibi kurda vesaire, yani makroekonomik dengelerdeki en ufak bir değişim bunları çok fazla etkiliyor ve e, finansman darboğazına sokabiliyor. E, bugün e, finansa ulaşmanın ana ön koşullarından bir tanesi de kurumlarımızın öngörülebilir olması. Yani şeffaf olması, yani işte herkes tarafından ortaklaşa anlaşılabilen e, mali tablolarının en azından olması. E, bu bir tarafı, yani e, büyümek için bir e, e, dış kaynak ihtiyacı olabilir. E, büyüyen şirketlerin bir kısmı KOBİ'lerin genel açmazlarını kolay aşan şirketler olduğunu görüyoruz. Yani KOBİ'lerin bir açmazı da nedir? Çok fazla işbirliğine girmeyi sevmez.
Evet.
Tek kişidir ve tek kişi olarak devam etmek ister. Halbuki büyümek için paylaşmak ve paylaşırken de başkalarıyla da işbirliği yapmak gerekir. E, işbirliği yapmak için de yine biraz önce saymaya çalıştığım kurumsal yönetim ilkelerinin içinden yol almış olmak gerekir.
E, nihayetinde kaliteli bir insan gücüyle çalışıp bunu sürdürülebilir kılmak için de e, çalıştığımız kurumu bunları çekebilecek hale getirmemiz lazım. Ve gelen insanların kafalarındaki e, şeffaflıkla ilgili e, düşüncelerin aşılıyor olması lazım. Dolayısıyla başarılı şirketler aslında bunları e, zaman içerisinde başarmış şirketler oluyorlar.
Peki duya dinleye diğerleri de başarsınlar ümit edelim. Ee, bitmek üzere süremiz ama birkaç tespit var, onları paylaşmak isterim. Selim Ardıç yazmış, borsaya açık şirketlerde bile kurumsallıktan çok uzak e, olduğunu görüyoruz. Pek çok şirketin, diğer şirketlere diyecek bir şeyimiz yok demiş. Haksız değiller. Türkiye'de kurumsallaşma oranı değil mi biraz düştü.
Son derece haklılar, evet.
Son derece haklı. Ee, Rıza Kadılar, e, sevgili Doktor Rıza Kadılar coaching almalılar e, tüzel kişilikle olan ilişkisi üzerine diye bir tavsiyede bulunmuş. Ee, bir izleyicimiz Mustafa Orhan diyor ki önce KOBİ sözcüğünü ekonomi literatüründen çıkarmak gerek. Yerine girişimci, büyüyen, yeni işletmeler demek gerek. Yani enteresan bir tartışma, belki de doğrudur, bilemiyorum. Siz ne dersiniz?
Yani işletmeleri büyüklüklerine göre klasifiye etmek, yani bence aynı şekilde katılıyorum. Hani biraz daha yaratıcı bir tanım olmasında yarar var.
Aha. Evet. Mehmet Bey çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Dedim ya, bunları duya dinleye öğreneceğiz herhalde hep birlikte. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Kurumsallaşma önemli her açıdan, rekabet açısından, sürdürülebilir olmak açısından. Detaylarıyla KOBİ Destek'te izlemeye devam edeceğiz. Bu haftalık bu kadar. Şimdilik hoşçakalın.